Merhaba, bu videomuzda sizlere güpürlü model gelin duvak setlerimizi tanıtmak istiyorum. 3 rengimiz mevcut: kırmızı, mor, bordo. Duvağımızın etrafında güpür detaylarımız mevcut. Bunlar yapıştırma değil, dikmedir. Şu kısmı göstermek istiyorum. Kaliteli bir el işçiliği sergilenmektedir. Duvağımızın diğer bir parçası şu şekilde saten kumaş üzerine güpür detayları. Gelin bel kemerimiz 2 metreden oluşmaktadır ve üçüncü parçamız hayal tül üzerine güpür detaylı kına eldivenlerimiz. Mor duvağımıza geldik. Hayal tül yine aynı şekilde 140 santimetreden oluşmakta. Etrafındaki güpürler dikme. Gelin bel kemerimiz saten. Uç detaylarında güpürleri var ve uzunluğu 2 metredir. Eldivenlerimiz de aynı şekilde hayal tül üzerine güpür detayları mevcuttur. Kırmızı rengimizde biraz önce bahsettiğim gibi güpür detayları dikmedir. Saten kumaş, gelin bel kemerimiz ve kına eldivenlerimiz hayal tül üzerine güpürler. Ürünlerimizi kınayadair.com web sitemizden temin edebilirsiniz.